Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Fahriye Evcen'den yeni görüntüler geldi. Fahriye Evcen erkenden doğum gününü arkadaşlarıyla birlikte bir mekanda kutladı. İşte arkadaşlar, Evcen'in bugünkü yepyeni fotoğraflarını sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın, takipte kalın.